Mucibe anne niye geldin buraya? Ne istiyorsun?
Beyim beni aldatıyor diye geldim.
Ne oldu?
Beyim beni aldatıyor.
Beyin seni aldatıyor.
Evet.
Şimdi ben bugün programa biraz gecikerek geldim. Sabah hastanede koşturduğumuz için tam da konuları bilmiyorum. Sizden biraz öğreneceğim. Yani konuklarla da konuşamadım bugün geldiklerinde.
Evet.
Son dakikaya kaldık hazırlıklarda. Abla beyin kaç yaşında seni aldatan beyin?
70 yaşında. Ben de 57 yaşındayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya tövbe estağfurullah. 70 yaşında beyin seni aldatıyor diyor. Sen çıktın bu programa geldin.
Evet. Evet. 26 yaşındaki bir bayanla. Torunum görmüş. Çok ağrıma gitti.
Bir saniye ya. 70 yaşınızdaki kocanız 26 yaşındaki bayanla sizi mi aldatıyor?
Evet. Evet.
Ben koridorda gördüğümde dedim herhalde bir yardım için falan geldiniz. Maddi yardım benzeri bir şey için geldiniz. Çünkü genelde sizin yaşınızdaki insanlar işte sokakta kaldım, evladım bakmıyor gibi sorunlarla geliyorlar bize.
Evet. Ama bu daha aşırı oldu.
Ya şaka değil değil mi size arkadaşlar?
Evet, evet, evet.
Gerçek yani.
Telefonlar, devamlı telefonlar geliyor, gezdiriyor. Adam daha istemiyor. Çık git diyor evden.
Ya 70 yaşında nasıl beceriyor bu işleri?
Çık git diyor. Bilmiyorum da artık nasıl beceriyor bilmiyorum.
Tövbe estağfurullah ya. Peki konuşacağız bakalım. Ben doğru önümdeki nota da baktım. Kocası 70 yaşında ama karısını 26 yaşında bir bayanla aldatıyor ve terk etmiş. Terk mi etti sizi?
Evet, kızında kalıyor. Bayandan korkusundan kızında kalıyor. Telefon ediyor ya ben evde yani duymayayım diye tartışmamız oluyor.
Sen şimdi yaş kaç senin anneciğim?
Benim 57. 52 doğumlu.
57.
Evet, 52 doğumluyum.
57 yaşınızdasınız.
Evet.
Kocanız sizi aldatıyor diye çıktınız buraya çare olsun diye geldiniz.
Evet. Evet.
Ne istiyorsunuz peki? Kocanızı bulalım mı?
Bu bayanı bulmanızı istiyorum.
Niye? Bulsak ne olacak?
Bulun, getirin benim çektiğim derdi biraz da o çeksin istiyorum. Benim çektiğim derdi biraz da o çeksin. 26 yaşındaki.
Hoş geldiniz. Şimdi bugün aramız... Ama bakın bizim program böyle işte. Her türlü konu çıkabiliyor. Ben bugün gerçekten bilmiyordum. Yani 57 yaşındaki bir hanımefendinin 70 yaşındaki kocası beni aldatıyor diye çıkıp geleceğini bilmiyordum.
Yalçın Bey.
Abla şimdi 26 yaşındaki kızı bulsam sen ne diyeceksin ona? Ben onu merak.
Yok şimdi bir bayan buldu 10 sene. O beni kanser etti.
Ha daha önce de aldatıldın sen.
Tabii. Onu bıraktı şimdi bunu da 10 senedir bulmuş şeker hastası yaptı.
Peki iyi de şimdi 26 yaşındaki bir kız 70 yaşındaki bir adamı niye tercih etsin? Yani çok mu parası var senin beyinin?
Çalışıp ona yediriyor.
Ne iş yapıyor bu? Uzay mühendisi falan mı?
Şoför, şoför, şoför.
Şoför.
Evet.
Kaç lira kazanıyormuş ya?
Vallahi bilmiyorum. Hiç eve geliyor para yok. Çalışmıyor. İş yok diyor. Gece saat 2'sinde geliyor. Sabahın 5'inde, 4'ünde, 3'ünde gidiyor. Geliyor hiçbir gün para kazanmadı. Hiçbir gün.
Sizin dişleriniz mi yok?
Yok dişlerim. Zaten beni beğenmiyor. Kiloluymuşum. Beğenmiyor.
Neymişsin?
Kilom varmış, dişlerim yokmuş, beğenmiyor.
Bu saatten sonra ben kendime bir şey yapamam.
Mucize abla gel, ben senin kilolarını verdirttireyim. Aç bakayım şöyle ağzı bir. Senin dişlerini de yaptırtırayım. İster misin?
İsterim, sağ ol Yalçın Bey.
Sana diş de yaptırtırayım. Ben hem de Türkiye'nin en önde gelen profesörlerinden bir tanesine yaptıracağım o dişleri ben. Buraya hocamızı da konuk alalım.
Sağ ol. Sağ ol.
Diş Hekimliği Fakültesinden. Bir de seni bir spora sokalım.
Hocam bu kadar kilolu değildim. Tamam.
Olur mu?
Olur hocam.
He?
Olur.
Çekelim de bunu.
Oldu.
Her gün buradan inat kocana yayınlayalım onları. İster misin?
İsterim hocam.
Şimdi valla ben anlamadım. 70 yaşında, 26 yaşında sevgilisi var. Daha önce gene bir genç kadınla kendisini aldatmış. Bu amcayı ben burada bir görmek isterim. Bu işin sırrı neymiş öğrenmek.
15 yaşındaki delikanlı gibi ağzında bütün dişleri sapsağlam. Benim dişlerimi yok etti.
Yakışıklı mı?
Yok, güzelliği yok, bir giyimi de yok. Parasını yiyor kadın onun. Açıyor, gecenin ikisi bile olsa beni evde rahatsız ediyor.
Kadın.
Tabii.
Ne diyor sana?
Bana açıyor, beyimi soruyor. Ben de niçin diyorum, ne yapacaksın, niçin arıyorsun burayı, bizi rahatsız ediyorsun? Pat kapatıyor.
Konuşmuyor.
Yok, o da telefonunu devamlı saklıyor altında.
<laughs> Nerede saklıyor?
<laughs> Altına, koynuna koyuyor. Ne, affedersiniz, şeye gitse ele yüz yıkamayı oraya götürüyor. Nereye gitse oraya. Evde de huzursuzluk çıkartıyor.
Bu kızı bulursan ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Yüzüne tüküreceğim. Diyeceğim daha bir bekar yok muydu? Sen bize getir.
Dövmeyeceksen getireyim mi kızı ben? He?
Getir, dövmeyeceğim. Getir, söz veriyorum, dövmeyeceğim. Yüzüne zaten tüküreceğim. Diyeceğim senin kadar benim torunum var. Utanmadım torunumun yanında, beyimin yanına bildin.
Peki Mucize abla, kocana sen demedin mi ya?
Buyur.
Utanmıyor musun? 70 yaşında adamsın. 26 yaşında torunu yaş.
Adam istemiyor hocam, beni istemiyor. Evde durmamı bile istemiyor. Git diyor, istemiyorum, beğenmiyorum daha seni. Bu kadar çektim diyor, git.
Kaç yıllık evlisiniz siz?
Biz işte 45 senelik evliyiz.
45 yıllık evlisiniz.
Evet. Hiçbir gün huzur görmedim.
Mucize abla emin misin ya? 70 yaşında bir adam 26 yaşında bir kızla ne yaşar ya?
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Yapılı mıdır kocam, böyle sportif midir?
Zayıf, zayıf, zayıf. Yok.
Kambur mu?
Yok, yok, dümdüz. Kambur mamburu yok.
Hayır, 26 yaşında kızla ne yaptığını merak ettim abla.
Buraya da gelse melaike gibi görürsün, onu dersin melaike bu adam. Ama sen de bana sor.
Allah Allah. Bugüne kadar binlerce konuyla karşılaştım. Böylesini ilk kez görüyorum yani. 70 yaşındaki kocam beni aldatıyor diye çıktı geldi buraya. Peki konuşacağız. Abla 70 yaşındaki kocana ulaştık. Ama ne yaptı biliyor musun arayan arkadaşa? Telefon açan arkadaşa ne yapmış biliyor musun? Ha birazdan ne yapmış?
Kızmış mı? Kızmış mı?
Kızmamış. Keşke kızsaydı daha iyiydi.
Ne demek?
Keşke kızsaydı. Senin 70'lik delikanlın bizim telefon açan 23 yaşındaki arkadaşa ne yapmış? Bak birazdan dinleyeceksin. Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Bugün çok renkli programla karşınızdayız. Az sonra sizlerle beraber olacağız.